Bu günleri de yaşadık. Serpuş, her devirde ve cemiyette giyenlerin mensup olduğu sınıfı ve zihniyeti temsil etmiştir. İnsanlar başına giydikleriyle birbirinden ayırt edilmiştir. Türkiye'de ise bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarılan ve tarihte benzeri bulunmayan bir kanunla halka şapka giymek mecburiyeti getirilmiştir. Bu kanunun kabulü sırasında yapılan konuşmalarda, zihniyetle serpuş arasında irtibat olduğu, Türk halkının da şapka giymekle muhafazakarlıktan kurtulacağı müdafaa edilmiştir. Ancak şapka inkılabı, hiçbir inkılabın görmediği reaksiyonu doğurmuştur. Konya, Rize, Erzurum, Sivas, Kayseri, Maraş, Erbaa, Giresun gibi şehirlerde çıkan isyanlar kanla bastırılmıştır. Hamidiye zırhlısı Rize'yi denizden bombardıman etmiştir. Aleme ibret olsun diye, aralarında sarıklıların da bulunduğu onlarca kişi asılmıştır. Hatta şapka inkılabından çok önce yazdığı kitabından dolayı, büyük İslam alimi İskilipli Atıf Efendi de idam edilmiştir. Kel Ali gibi birkaç ay öncesine kadar şapka giyenleri züppelikle suçlayanlar, anandan şapkayla mı doğdun diye tokatlayanlar, şimdi bu mahkemelerde şapka giymeyenlere ölüm cezaları vermişlerdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, serpuşun imanla küfür arasını ayırt eden bir alamet olduğunu söylediği için, başa giyilen şeylerin Osmanlı kültüründe mühim bir yeri vardır. Şapka giymek, dinden çıkmakla bir tutulmuştur. Çünkü Ebu Suud Efendi'nin başına ecnebi külahı geçirenin imanı gider diye fetvası bulunuyordu. Ancak din adamları, zaruretten dolayı imana zarar vermeyeceği ama evde mutlaka çıkarılması gerektiği hakkında gizli fetvalar neşretmiştir. Şapka kanununun ardından bütçe zayıf olduğu halde memurlara şapka kredisi açılmıştır. Ecnebi gemiler aylarca Türk limanlarına giyilmiş şapkalar taşımıştır. Parası olmadığı için şapka alamayan halk, başına şapkaya benzeyen garip şeyler geçirmiştir. Polis, sokakta şapkasız gezenleri çevirmiş, altı ay hapse ilaveten bir de para cezası vermiştir. Profesör Doktor Ekrem Buğra Ekinci. otuz Eylül Mevlana Takvimi.